Merhaba, ben Yusuf Ağaçdiken. Yakakent Erdoğan Cebeci İlkokulu üçüncü sınıfında okuyorum. Bu yıl Teknofest'te takımımla birlikte ben de varım.
Merhaba, ben Yavuz Selim Kökçü. Yakakent Erdoğan Cebeci İlkokulu üç A sınıfında okuyorum. Bu yıl Teknofest'te takımımla birlikte ben de varım.
Projemiz üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerine yöneliktir. Fen bilimleri dersimizde bazı konuları sınıf ortamında deneyleştirerek somutlaştırabiliyoruz. Fakat öyle konular var ki somutlaştırmadığımız için konuyu anlamakta güçlük çekiyoruz. Biz de Mucitler takımı olarak ortamda Plotagon programı ile animasyonlar yaparak soyut konuları somut hale getirerek öğrenmeyi en zevkli hale getirmeyi amaçladık.
Sesin dalgalar halinde yayıldığını <clears throat> öncelikle animasyonlarla görselleştireceğiz. Bunun için Plotagon programı kullanacağız. Program ile konu anlattıktan sonra Scratch programı ile oyunlar tasarlayacağız. Tasarlanmış oyun konuyu öğrenme düzeylerimizi tespit edecek, bol bol alıştırma yaparak tam öğrenme sağlayacak, ödev olarak verilecek. Oyun sayesinde bilgisayara olan ilgimizi olumlu yönde kullanmış olacağız.